Ondan öncesi tabii randevularımız çok e, olmaya başladı. E, on yedi günlük kapanış öncesi tabii ki illaki e, bayan arkadaşlarımız yoğunluk oluşturmaya başladı. E, İnşallah bizim için hayırlısı olur. Randevularımız oluşmaya başladı. İnşallah bu kötü günler geçer, tekrar normal hayata döneriz. Evde yaptıkları işlemler e, çok e, iyi olmuyor. E, biz düzeltmek zorunda kalıyoruz. Tabii bu on yedi günlük süreç içinde e, olan müşterilerimiz kendilerine bakım yaptırmak için yoğun bir e, istek ve talep üzerine e, telefonlarımız durmuyor. Müşteri defterimiz e, yoğunluktan dolayı alamıyoruz. Zaten sabah saat yedi ile altı arası çalışabiliyoruz. İnşallah herkese yetişebiliriz. Tabii bu esnada on yedi gün kapalı kalacağımız için bayan arkadaşlarımız gelip işte saç kesimi, manikür, pedikür, kaş, bıyık daha çok ilgi göstermeye başladı. Tabii on yedi günlük süreç çok uzun bir süre olduğu için biz bayanlar için illaki saçımız, başımız, kaşımız çok karışacak. Tabii bu esnada yoğunluk tekrar yoğunlaşacak. İnşallah bizler için hayırlısı olur. E, pandemiden dolayı zaten müşterilerimizin çoğu saç kesimine yöneldi. Kısa saçı daha çok kullanıyorlar. Üç koltuktan sadece ikisini çalıştırabiliyoruz. Müşterilerimiz saat aralıklarıyla alabiliyoruz. kırk beş dakika aralık koymamız lazım ki e, virüsün daha çok yayılmasını önlemek için bu şekilde çalışmak zorundayız.
Bir yoğunluk yani Perşembeye kadar bayağı bir doluyuz. on yedi gün kapalı kalacağız. Yani bu arada yani gelecek Ramazan bayramında herkesin hayırlı olmasını dileriz. Başladık yani erkenden bitireceğiz.